Selamünaleyküm arkadaşlar, kardeşler, dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hatay Serinyol'dan Doğancan Karamutlu kardeşimizin motorunu yaptık. Bu arkadaşımız da beni YouTube'dan görmüş. Abi ne yaptım, ne ettiysem koca Hatay'da bu motor yapacak adam usta bulamadım dedi. Ben bunu perişan ettim, karbüratörümden kırdım dedi. Buradan bana ikinci el 15 karbüratör tak. Asla sevmiyorum elektroniği dedi. Biz de bunu ne yaptık? Kalitede de değiştirdik. Sekmandan değiştirdik, krank kollarını değiştirdik. Debriyajına güzel bir ikili bir kafes. Biraz da avans verdik. Motor fena değil, güzel oldu. Tertemiz temizledik. Gönderdik gitti, güle güle kullansın. Makine ben de beğendim. Hadi ses verelim buna da bir. Güzel ayar yiyince güzel çalışır. Kimileri yapmaya çalışır. Biraz yüksek avans versen geri teper. Bu motor da güzel oldu, fena değil. Allah kaza bela vermesin, güle güle kullansın. Bu hafta içinde ara video olacak. Bu bitti. Bundan sonra ejderhaya başlıyoruz. Sarı pitona. Neydi lan? Anakonda, Caterpillar. Buna başlayacağız. İnşallah Allah izin verirse hafta sonu bitirmeye çalışacağım. Çok bekleyenler var, çok ısrar edenler var. Bunun için değil, kafamıza göre olsun, tertemiz, düzgün olsun diye uğraşacağız. Belki hafta yetişmeyebilir. Gerekeni yapmaya çalışacağız inşallah. Durum bu şekilde. Bekleyenler şimdiden bu şekilde cevabım olsun. Bu motorda sahibine hayırlı olsun inşallah. Bir de ayrıyeten motor garanti çalışırken şu döndüğü zamanlarda sakın kimse yanlış anlamasın, şu ses var. Tır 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 ses yapıyor. Bu kayış takılınca keser. Kimse bu sese takılmasın. Ses var diye de aklınıza bir şey gelmesin. Durmak yok, çalışmaya devam inşallah. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler, iyi seyirler. Konya'dan bol sevgi, saygılar, selamlar.